Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Blic Wifi I P kamerayı inceleyeceğiz. Model numarası B L M sıfır sekiz. Özelliklerine değinecek olursak iki megapiksel H D kamerası varmış. Hareket monitörü varmış. Yani motion detector. Yani biri hareket ettiği zaman ötecekmiş. İki yönlü ses var. Hem kameradan hem de telefondan sesinizi aktarabileceksiniz. Aynı zamanda oradaki sesleri duyabileceksiniz. Gece görüş özelliği varmış. Şuradaki noktalar, yani şuradaki ışıklarla gece görüş, geceleyin daha rahat görebilirsiniz daha doğrusu. Bir de kablosuz bağlantı özelliği varmış. Bir diğer özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, üç yüz elli beş derecelik panoramik perspektif dönüş sağlıyormuş. Öne, arkaya, sağa, sola dönüş sağlayabiliyormuş arkadaşlar. Tabii onun uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Şimdi özelliklerine gelelim. Yoosee App kullanıyor. Burada Q R kodu var. Böyle bekleteyim, taramak isteyenler de tarayabilir. Yoosee App ile tarayacağız. Kameranın double lens iki megapiksel high resolution çipi varmış içinde. Tamam. üç yüz elli beş derece dönebilmiş. doksan derece tilt şeyi varmış. Yani doksan derece yukarı aşağı kalkıyormuş. Yapay zeka otomatik motion tracking varmış. Bir insan görürse ötecek arkadaşlar. Size de telefona da bildirim gelir yani. Uygulama ile kamera ekleyebilirmişiz. Lensi dört milimetre lens, doksan derece dönüp doksan derece açılı bir lense sahipmiş. Gece görüşü I R on beş metre, yani on beş metreye kadar rahat görüş sağlayabilir arkadaşlar. Şuradaki, e, ledler sayesinde. Zaten yoosee App'ı kullanıyor. iOS ve Android'de varmış. Motion Detection arkadaşlar iki nokta dört gigahertz Wi-Fi'den iki yönlü ses aktarımı yapabilmiş. Yani internet varken iki yönlü ses aktarımı yapabilirsiniz. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı destekliyor. Maksimummuş bu. Telefon uygulamasından kontrolleri sağlayabilir misiniz? Şarj cihazı ise E U Plug D C beş nokta iki amperlik bir şarj da içindeymiş arkadaşlar. Hemen kutusunu açalım. Bismillah deyip. Evet, kutu içerisinden bir tane yoosee App akıllı kamera kullanım kılavuzu çıkıyor. Nasıl taratırsınız falan filan hepsi buraya yazıyor arkadaşlar. Sizlere hepsini göstereceğim zaten. Duvara asma aparatı var. Tabii ki bunlar yerinden çıktı. Yani bunlar duvara asma aparatı. Dilerseniz duvara monte edip kamerayı şu arka tarafından bağlayabilirsiniz. Tabii ben buraya vida bağladım. Şu olmuyor. Şuraya bağlayabilirsiniz. Daha sonra duvara istediğiniz biçimde monte edebilirsiniz arkadaşlar. Bir adet normal bildiğimiz micro U S B kablosu var arkadaşlar. Çarşıda Samsung şarjı diye de bulabileceğiniz bir kablo var. İçinden kendi adaptör çıkıyor arkadaşlar. Blic A C D C adaptör beş watt'a iki amper veriyormuş. Ha, bu adaptörü kaybederseniz yine kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. bir amperlerde çalışacağına eminim. Burada duvara monte aparatının şeyleri, vidaları ve dübelleri arkadaşlar. Şimdi geldik ürünümüze. Şu arkada arkadaşlar hoparlör kısmı olsa gerek. Şu kısımda da mikrofon kısmı olsa gerek. Şurada da hoparlör var ama hangisi hoparlör belli değil. Onlara bakarız. Arkasında ayrıca görünmüyor ama şöyle aşağı şöyle tutayım. E, LAN girişi de var. İsterseniz kablosuz yerine LAN'la bağlayabilirsiniz. Şarj girişi de burada. Evet, Blic kamerada böyle. Diğer kameralara nazaran burada koruyucu bir, e, plastiği yok. Bazı ürünlerde var. Bak bunda yokmuş. Olsun, sıkıntı değil. Şimdi gelelim yoosee App'a.
Arkadaşlar yoosee App şu. Şöyle göze benziyor. Bir tane mavi bir uygulama var. Onu yükleyelim ve e, uygulamasında sizlere sıfırdan tanıtayım. Bu arada ben kablosunu açıp ürünü aktif hale getirmeye çalışayım. Uygulama inene kadar en azından. Evet, yoosee App indi. Şimdi açıyorum uygulamayı. Sizlere sıfırdan hem kurulumunu hem her şeyini göstereyim ki tek seferde gönlümüz rahat etsin. Ben WeChat'e bağlamak istiyorum. WeChat uygulamam var sonuçta. Ben uygulamayı WeChat'e bağlayacağım. Siz derseniz sıfırdan kayıt yapabilirsiniz. Direkt WeChat'ten izin vermedi. Direkt ben üyelik istedi benden. Tabii ki olabilir böyle şeyler. Türkiye'yi seçiyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'yi seçtikten sonra bir numara istiyor. Kendi telefon numaramı yazıyorum. Türkiye'yi seçtim. Telefon numarası değil, sadece Türkiye'yi seçmem gerekti galiba. Confirm edelim. Bitti. Şu anda yine WeChat üzerinden kayıtlıyım ama ülke olarak Türkiye'deyiz arkadaşlar. Şimdi diyor ki yeni cihaz ekle. Add new device'a bastık. Confirm dedik. Ne derse onaylamanız lazım. Mecbur. Şimdi kameraya ekle. Kameraya ekleyelim abi. Şurada bir Q R kodumuz vardı. Şimdi öncelikle diyor ki elektriğe bağlayın. Şöyle elektriğini verdik. Tamam, şu an elektriğini verdik. Cihaz da açılacak. Dudu diye bir ses gelecekmiş. <laughs> Onu bekleyecekmişiz. Ya da led yanıp sönecekmiş. Onu bekleyecekmişiz. Şöyle kalsın bakalım. Bir şey de taktık. Her şey sağlam. Bakalım çalışacak mı? On off düğmesi yok ki. Var mı? Bir yerde on off düğmesi yok ne yazık ki. Hı, tamam. Kamera şu an kendine geldi. Kablosunda belki bir temassızlık var. Elleyince kendine geldi. Evet, bir dut diye bir ses geldi içinden. Merhaba kardeş. <laughs> Tamam, dudu sesi geldi. Şimdi operasyon tamam diyelim. Next diyelim. Tabii ki G P S, M P S ne varsa açın diyor. Tamam, G P S'i de açtık. Confirm. Wi-Fi'nin şifresini istiyor. Wi-Fi'nin şifresi çok güzel. Tamamdır. Wi-Fi'nin şifresini de girdikten sonra arkadaşlar kendi e, şeyini arıyor. Sen sanal Wi-Fi Wi-Fi ağını aradı.
Start configuration.
Şu an bir şeyler diyor. Bu arada telefonu kullanarak modeme bağlanıyor. Ondan sonrası rahat. Şu anda kamera interneti arıyor diyor ve bind kamera to app dediği zaman artık kamera uygulamayla bağlı hale gelecek. Bu arada hava sıcak. İnşallah beni direkt çekmez. <laughs> Ter içindeyim şu an. Havalar da bayağı ısınmış durumda. Bir kırk kırk beşleri zorluyoruz bazen. Şu an kameranın içine garip bir ses geliyor. Tık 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 diye de bakalım. Umarım elimizde kalmaz.
Device is online already.
<laughs> Eyvallah. Cihaz hazır diyor. Şu anda cihaz nerede abi? Evde diyelim.
Ya bunlara gerek yok. Cloud satırmak istiyorsa ona gerek yok. Cloud almamıza gerek yok. Merhaba. <laughs> Şu anda ben de görünüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Şurada bildirim geldi. Tamam. Benim ben. Korkma. <laughs> Şu an P T Z'ye basarsak arkadaşlar P T Z'den işte sağa sola, yukarı, aşağı gibi şeyleri yapabiliriz ve gayet seri ve hızlı ilerliyor. Hı, yukarıda kalsın. Neyse şöyle kalsın işte, herhangi bir sıkıntısı yok. Talkback dediğimiz zaman arkadaşlar basılı tutup konuşabilirmişiz. Şöyle ben sizlere testini göstereyim. Merhaba. Şu an gördüğünüz üzere böyle oluyor. Tamam, telefon sesini kıstıktan sonra düzelmiş olsa gerek. Playback kısmında arkadaşlar eğer hafıza kartı eklersek hafıza kartındaki bilgileri görebilirsiniz. Resim ya da videoları buradan izleyebilirsiniz. Şu açıdan herhangi bir sıkıntı yok. Cihazın P T Z'si falan filan konuşması, iki yönlü konuşma her türlü çalışıyor. Bir de biz konuşalım kameraya. Telefondan dinleyin. Ses deneme. Ses deneme. Gördüğünüz üzere bir ses deneme dedim ve geldi sesi. Şimdi gelelim diğer ayarlarına. Şimdi arkadaşlar uygulamanın ayarlarına gelelim bakalım ne var ne yok. Yoosee adlı kameramız burada arkadaşlar. Tabi özel bilgiler olduğu için burayı blurlarım ben. Kayıt ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada kayıt ayarlarınızı istediğiniz şekilde göre yapabilirsiniz. Tabi buna cloud şey istiyor, para istediği için onlara gerek yok. Ee, resim ve ses kısmına geldik arkadaşlar. Voice mode, walkie talkie modu yani telsiz modu var. Arama modu şeklinde var. Bunları siz kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi arama modunu aldıktan sonra yeniden deneyeceğim. Resim kalitesi var arkadaşlar. Ee, düşük, düşük, yani en düşük, düşük, orta, iyi, en iyi şeklinde biz onu en iyi yapabiliriz arkadaşlar. İnternet ayarına geldik. Burada kayıtlı ağlar ya da çevredeki Wi-Fi ağları gözüküyor. More settings'e daha fazla settings'te. Şimdi Cloud Recording, bunu kapatabiliriz. Buna gerek yok. Hani Cloud'a kaydolmasın herhangi bir şey. N V R kayıt cihazının e, şeyi. O da şundan dolayı LAN diyor. Yani eğer arkasına şey bağlarsanız arkadaşlar, kayıt cihazınız varsa, N V R cihazınız varsa bunu güvenlik kamerası olarak ekleyebilir misiniz? Bu da güzel bir detay. Bunun için fazla bir ayarı yok arkadaşlar. Hakikaten hani şu kadarcık <laughs> bir ayarı var diyebilirim. Şey var hani hırsız bulma olayı vardı. O şu mu? Person Detected. Şu an <laughs> galiba bunlar, başka yok. Burada da bildirimleri girdikten sonra bildirimleri açar. Evet dediği zaman Bunlar açık olsun. Hani evde değilken kayıtlar gözüksün diye arkadaşlar. Şimdi onu arama yaptığımız için şu an aradım ve konuşuyorum. Merhaba. Ses deneme. Şu an telefondan konuşuyorum.
Şu an telefondan konuşuyorum. Yani arama olunca böyle.
Olunca böyle. Yani dilerseniz walkie talkie'ye de getirebilirsiniz. O da yine neredendi? Event'in içinde. Şimdi Event'in içine yeniden girdik ve değişik menüler açıldı. Şimdi onlara hemen bakacağız. Buzzer'ımız varmış. iki dakikada bir uyarsın gibi bir mesele var. <laughs> Beni yakaladın. <laughs> Mobile Traction var arkadaşlar. Ee, bunu açarsanız belli bir nesneye kilitlendiği zaman, işte sağa sola gittiği zaman o nesneyi takip edecektir. Onu da ne olur olmaz açtık. Şu an gördüğünüz gibi telefonu algılıyor. Şşt, buradayım lan. <laughs> Şu an motion track, yani mobil tracking meselesi böyle. Bunu kapatabiliriz. Aklı karışmasın garibanın. E, motion detection arkadaşlar, e, high var, middle var, low var. Onu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Her şey ötmesin diyorsanız middle'da, yani ortalama bir şeyde bekletebilirsiniz. Buna yine ayarların içinde, event'ın içinde. Az önce gittiğimizde bir şey yoktu. Şu anda güzel. Burada guard timing'i var arkadaşlar. Saat on ikide başlar. İkinci günün on ikisinde biter diye pazardan pazara, yani full hafta boyunca koruma açık ve tüm yerler açık oluyor arkadaşlar. Buradan seçim yaparsınız. İki yer arasında seçim yapıyorsunuz arkadaşlar. O bölgede bir hareketlenme olduğu zaman sizi uyaracaktır. Onları tabi daha sonra deneyebilirsiniz. Onlar birazcık uzun meseleler. Şu walkie talkie meselesini biz nereden anlaştık? <laughs> Şimdi kapatamıyoruz. En sonda mıydı acaba? Yok. Neyse, onu daha sonra bakarız. Walkie talkie'yi nereden açtık, nereden kapattık diye de. Kameranın içine girmeni yine ayarlarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Resimler, resimler ve sesin içindeymiş o walkie talkie modu. Walkie talkie modunu açtığımız zaman oraya, yani telsiz modu gibi. İşte basılı tutup selam ne yapıyorsun? Tamam. İşte ben iyiyim, sen ne yapıyorsun? Tamam gibi <laughs> şeyler yapabilirsiniz kendinize. Şu anda cihaz ürün böyle arkadaşlar. Hızlı mı? Hızlı. Bağlantı olayı kolay mı? Gerçekten ee, kolay. Diğer Wi-Fi kameralara göre daha kolay bir bağlantı sağladı bana. Ürün özellikleri de iyi. Hani hareket sensörü var. İşte belli bir nesneyi takip et var. Mesela bebeğiniz vardır evde. O alanda bebeği takip eder. Yani da kediniz, köpeğiniz vardır. Onları takip eder. Onlar hoş şeyler, güzel şeyler aslında. Kameramız böyleydi arkadaşlar. üç tane anteni var. O üç tane anteni ne kadar çekim sağlar onu bilmiyorum ama kapalı alanlarda yine bir on on beş metre işinizi görecektir. Yani eviniz büyükse eğer.
Ya da alt kat üst kat ilişkisi varsa evde ee, bir on on beş metrelik sağlam bir çekim hissiyatı sunacaktır. Dediğim üzere duvarda monte edebilirsiniz. Dilerseniz şöyle masanızda da bırakabilirsiniz. Herhangi bir düz bir alanda da bırakabilirsiniz. Ayarlarında şey de var. Reverse ayarı da var. Mesela şöyle taktınız. Reverse yaparsanız görüntüyü size düz gösterecektir. Onu da söylemiş olayım. Hafıza kartı olayı da arkadaşlar, bir hafıza kartı takarsanız kaydını lokal olarak alır. Dilerseniz hafıza kartını alıp bilgisayardan, telefondan kontrol edebilirsiniz görüntülerinizi. Ya da yine uygulama üzerinden hafıza kartının ilgili kısmından kayıtlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.